Hadi bakalım İpek. Siz de buradaki kumlarla oynayın. Akıllı akıllı oynayın. Şöyle bir kenarda oynayın, hatta sizi şöyle alayım. Burada oyna kardeşinle, tamam mı? Hadi. Tamam, biz burada oynarız. Adayı rahatsız etmiyoruz. Tamam, aferin size. Ada, Barbie'ler nerede? Misafirler gelecekti. Ken nerede bu arada? Ay, Ken'i de bulmamız lazım arkadaşlar.
İşte.
Dur bakalım. Burada Ken var mı? Bu sepette yok. Ada, Ken nerede? Barbie ve Ken gelecekti ya, gelinle damat.
İşte bir hazır bak.
Bulamıyorum. Ay çok güzel olmuş. Arkadaşlar bakar mısınız? Ada emek emek hepsini hazırlamış. Çatal, bıçak, kaşık süslemiş ve pasta da var.
Ve pasta da var.
Barbie ile Ken nerede? Gelsinler artık.
Gelmiyorlar. Barbie de uyanmak üzere.
Uyanmak üzere.
Onları uyuyarak bekliyor onları.
Uyuyarak bekliyor ama dur. Ah, buldum buldum buldum. İşte buldum.
Günaydın, misafirler geldi mi?
Uyandı mı?
Evet, geciktik.
Ay, gel bakalım. Misafirler henüz gelmedi Barbie ama gelmek üzereler. Ay Ada, ben Barbie'nin saçını falan tarayayım. Bu saçının başının hali ne?
Ben sorarım anne.
Çok uyumuş. Sen mi tarayacaksın? Tamam hadi sen tara. Sonra da misafirler gelsin. Gel bakalım Barbie, sen böyle otur. Ada senin saçlarını tarayacak. Heh. Her tarafta dağıldı, kum oldu. Tara bakalım.
Tarayalım saçlarını Barbie.
Evet, şimdi gelin ve damat gelecek Barbie'nin evine yemeğe.
Ama ilk önce saçlarını biraz su dökmek lazım.
Su mu dökmek lazım? Yok yok, dökme, su dökme. Daha dolaşır.
Dökmeyeceğim, şaka yaptım.
Dolaşır dolaşır. Arkadaşlar Barbie saçlarını tarıyor şimdi. Daha doğrusu Ada Barbie'nin saçlarını tarıyor. Evet.
Çünkü Barbie taramıyor.
Şöyle havaya kaldır kızım, görünmüyorsunuz ki, böyle tut. Heh, ikinizi birden çekeyim.
Ama zorlanıyorum.
Tamam, fazla yoldurma Ada saçlarını. Bak bunlar gerçek saç değil. Sen her yolduğunda bir daha saç çıkmayacak buradan. O yüzden saçlarını dökme sakın, tamam mı?
Gerçek saç olmadığı için saç çıkmaz mı?
Çıkmaz, saçı dökülürse, yolunursa bir daha saçı çıkmaz anneciğim, bizim gibi değil.
Kel kalır.
Tabii ki de kel Barbie olarak hayatına devam eder. Ay böyle çok şık oldu. Ben seni oturtayım Barbie. Heh, sen burada misafirlerini bekleyebilirsin.
Ding dong.
Aa, geldiler bile. Kim o? Kim geldi?
Biz geldik.
Ya bir dakika. Ay gelinle damat gelmiş. Ada nerede o zaman? Allah Allah. Nerede bu Ada ya? Neyse biz kapıyı açalım Barbie ile. Heh, Ada nasıl olsa gelir. Açıyorum bir saniye. Ay üzerim düzgün mü acaba? Gelinle damat geldi. Dur bir saniye, aynaya bakıp geliyorum. Şurada ayna olacak. Ay, düzgün galiba, güzel görünüyorum. Ay. <laughs> Ve açamadım. Ah. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Aa, yattılar kapının önüne be. Bunlar nasıl gelinle damat? Ada koş, kapının önüne yattılar. Al onları hemen. Ayakta kalacaklardı. Ada niye yatırdın kapının önüne? Hadi bakalım. Ada sizin için harika yemekler hazırladı. Hadi gelin de oturun.
Bunu severiz biz yemeği.
Aa, evime ilk defa gelin ve damat geldi. Çok heyecanlandım şimdi. Ben de şöyle oturayım. Bu eklemle Barbie ya. İstediğim gibi rahat rahat oturtabilirim arkadaşlar. Evet. Ay bacakları. Ay nasıl bacak oldu?
Onun bacakları eğri.
Nasıl bacak oldu ya? Ben bacakları çok eğri oldu. Ada sen büyük, ben tek elimle yapamadım. Ada şimdi oturtma pozisyonuna alıyor Barbie'yi. Evet, eklemli Barbie'ler evcilikte kolay oluyor. Çok rahat oluyor, öyle değil mi Ada? Hadi bakalım, tamam.
İşte.
Evet. Tamam. Damat da böyle otursun.
Gelin de buraya otursun.
Gelin de damadın yanına otursun. Bakar mısınız ne kadar güzel şeyler.
Son bir misafir kaldı.
Son bir misafir mi? Ay kene ne oluyor be? Kim gelecek başka ya? Aa, bak, bak kim geliyor. Birisi geliyor arkadaşlar. Barbie'nin evine sürpriz konuk geliyor. Bak vazgeçti. Aa, kızım karar ver. Ada 5-10 kişiyi mi çağırıyorsun? Ada bu kadar şey, masa sandalye yetmez. Ya ortalık karışır, eyvah eyvah. Ada hepsi gelmesin gelmesin. Ay hepsini getiriyor arkadaşlar. Sığacak mıyız bilmiyorum. Neyse neyse geldim. Kim o?
Biziz, biz geldik.
Ay ya keşke bir telefon açsaydınız, bir haber verseydiniz kızlar. Neyse şu koltuğu alsam yeter galiba.
Ama Barbie'ler geldi ya.
Heh, gelin bakalım. Tamam tamam, şu koltuğu alıyorum. Sandalyeleri böyle yapayım. Hepsi sığacak mı Ada ya? Ay modum düştü bu kadar misafir görünce. Ada benim psikolojim bozuldu. Barbie ne yapsın? Heh, tamam. Şu sandalyeyi de birine ekleyelim o zaman, oturtalım. Oturtuyor musun hepsini?
Evet.
Tamam bak şurada boş bir tane sandalye var. Ver istersen. Heh, oturt sen de onu. Dikkat et. Dikkat et, masadakileri devirme. Emek emek yaptık, yiyeceklerimizi hazırladık.
Ay Barbie.
Ay ay gelelim gelin duvam. Ya duvam yırtılacak sizin yüzünüzden. Gelinim mahvoldu ya. Ay tamam tamam Barbie, yok yok çok güzelsin tamam. Ken'in birazcık papyonu kaymış sadece. Heh, düzelttim onu da. Tamam Ada sığdılar mı?
Bunlar sohbet ediyor.
Sohbet mi edeceklermiş? Ay Chelsea de arkada kumda oynasın Ada. Bence Chelsea'ler...
Chelsea'nin arkadaşı gelmesi lazım. Yalnız yalnız üzülüyor. Herkes Hep büyükler var yanında.
Ay Ada sakın arkadaş mı arkadaş çıkarma. Ev iyice kalabalık olur. Bari çocuk olmasın ya. Eyvah. Eyvah arkadaşlar, Ada gidiyor. <laughs> Ada gidiyor arkadaşlar. Bir sürü şimdi çocuk getirecek eve. Ya Ada bak bak burada Chelsea var. Ben buraya park yapmıştım, koymuştum. Bir Chelsea yeter. Ya Ada ya, evciliğimiz çok kalabalık oldu. Ne olacak şimdi?
1, 2, 3, 4, 5.
Sedoş biz kalabalık aileyiz tatlım, bunu biliyorsun.
6.
Evet ama ev sahibi bakalım isteyecek mi? Hadi hadi Ada. Ada fazla alma yeter. Ay geliyorlar. Eyvah geliyorlar arkadaşlar.
Benim ben.
Bir sürü çocuk geliyor. Ay Barbie gel kapıyı açalım kız. Sedoş vallahi kapıyı açmasak daha iyi. Açmayalım açmayalım. Ya nasıl açmayacağız? Hepsinin annesi burada, açmak zorundayız. Sen aç o zaman. Tamam.
Ailelerimizi özlüyoruz. Açın kapıyı.
Ay bak bak ne diyor ne diyor? Ne diyor Ada?
Hepimizin ailesi var. Canımız sıkılıyor, üzülüyoruz. Ailelerimizi özlüyoruz.
Ay ailelerimizi özlüyoruz. Açın kapıyı diyorlar ya. <laughs> Açsam mı açmasam mı? Ay tamam bağırmayın. Bak o zaman bana söz verin tamam mı? Akıllı duracaksınız.
Tamam, söz veriyorum.
Tamam kumları falan dağıtmayın. Bak gelinle damat var burada. Akıllı durun. Açtım işte, gelin. Hadi gelin bakalım. Ay yavaş ya, bir sürüler.
<laughs>
<laughs> Ada bunlar bir sürü ya. Siz yaramazlar.
Kanat gibi.
Hemen toprağa, hemen toprağa diyorum. Hemen kuma koyalım. Bahçeye, bahçeye Ada.
Yes!
Bahçeye götür. Heh. Ya nasıl da bahçe oyun deyince atladı hepsi. Tamam oturtalım şöyle. Gelin bakalım kızlar. Heh. Gelin siz şöyle. Bak annelerin de yerini değiştirin. Ada ne yaptın? Bak aa, bak şimdi kumda Chelsea'lerle oynayacak ya arkadaşlar Ada. Barbie'leri de hemen bıraktı. Tamam siz burada oturun kızlar. Heh, ben şu gelinle damat. Ay gelinle damadın masasını bir yere sığdıramadık Ada. Yerinden yer değiştiriyorum şu anda. Çünkü Ada kumla oynayacak. Hadi bakalım siz de böyle gelin.
Bu Chelsea kardan adam yapıyor.
Kardan adam mı yapıyor?
Hem de kumdan adam.
Kumdan adam. Ay yaşasın. Çok iyi, tamam tamam. İpek'le Emma'ya doğru gidiyor Barbie arkadaşlar. <laughs> Neyse neyse biz oynarız Barbie'lerle. Yok yok İpek siz oynamayın. Siz sadece kumla oynayın tamam mı? Heh, akıllı akıllı durun bakalım. Biz kardan adam yapıyormuşuz arkadaşlar Adayla. Kardan adamın burnuna ne takacağız? Havuç lazım, süpürge lazım, çubuk lazım.
Süpürge mi?
Kardan adamın eline süpürge vermeyeceğiz mi? Atkı lazım, bere lazım. Neyse neyse şunlardan yaparız artık.
Onları
Pembe pembe yapacağım arkadaşlar. Aa, Ada beresini yapıyor galiba.
beresini yapmıyorum ya, kafasını yapıyorum.
Kafasını mı yapıyorsun? Ya dur o çok küçük oldu ya. Ben daha büyük yapacağım şimdi.
Uçak.
Bak bıçağı alıyor. Aa, onlardan kol yapabiliriz. Aklıma çok iyi bir fikir geldi arkadaşlar. Bak şimdi bu da benim kardan adamım. Tabii topu yuvarlayabilirsem.
İş. Uçaklardan kol.
Ay bakar mısın? Ada bu hiç benim aklıma gelmemişti.
Gerçekten de kol yaptı arkadaşlar çataldan, bıçaktan, kaşıktan. Ben de istiyorum. Dur gövdesini oluşturayım önce. Heh. Şu da şeydi, kafasıydı galiba değil mi? Evet.
Hayır, gövdesi.
Yok gövdesi altta. Benimki kafası büyük oldu ya. Neyse. Heh. Ben de şu çatalla şu kaşığı alayım. Ana benim de kollarımı yap. Ben tek elimle yapamıyorum. Ay şey oldu. Anne kardan adamla çocuk kardan adam oldu. Annesi ve çocuğu arkadaşlar. Gözleri yok. Gözlerini yapmamız lazım. Gözlerini yapmamız lazım.
İşte tatam.
Ay benimkinin kafası düştü. Ay kafası düştü arkadaşlar kardan adamımın. <laughs> Tamam. Kolu biraz eğrildi ya.
Ben yaptım.
Aman olmadı.
Ta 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 ta.
İyi tamam hadi akıllı akıllı oynasınlar Ada. Tamam akıllı akıllı oynasınlar, dağıtmasınlar tamam mı?
Tamam.
Ada bak sana güveniyorum. Chelsea'ler akıllı akıllı oynasın, dağıtmasınlar. Ben de İpek'le Emma'ya bakayım bakalım. Emma ne durumda? İpek, Emma'nın uykusu daha gelmedi mi? Sedoş birazcık gözleri mucuştu gibi. Mucuştu mu? Ada gözleri mucuştu diyor. O ne demek ya?
<laughs>
Yani uykusu geldi. Böyle küçüldü demek. İyi böyle. Nasıl mucuşmuş Ada, göster bakayım. Aa gözleri öyle mi mucuşmuş Emma'nın? <laughs> Evet yani gözleri kapanıyor. Baksana. Bir bakayım. Aa gerçekten de baygın baygın duruyor. En iyisi sen kardeşimi yatağına yatır, ben uyuturum, merak etme. Tamam aferin sana, harikasın İpek bugün. Tamam İpek formunda. Evet İpek bugün tam bir içinde kardeş sevgisi var. Harika. Aferin İpek çok güzel abla oldu artık. Ben karar verdim Ada. İpek artık çok güzel bir abla. Heh. Evet İpek çok güzel bir abla oldu. Evet evet İpek. Ben kefilim sana. Aferin. Şunu da takarsak tamamdır. Heh, şunu da takarsak bence tamamdır. Gayet sağlam oldu. Heh. Hadi bakalım ablasının kuzusu uyu bakalım. Piş, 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 piş. Sessiz olun. Tamam tamam. Piş, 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 piş. Ve işte kardeşim uyudu. Uyudu. Evet güzel oluyor bence. Sedoş. Efendim İpek. Kardeşim uyudu. Aa uyumuş. Harikasın. Sakın ses yapmayın. Uyanırsa çok ağlar biliyorsun. Evet haklısın İpek.
İşte.
Uyanınca ağlıyor. Tamam. Ada.
Benim karar edimi.
Kardan adamın mı? O nasıl olmuş ya?
Maske, göz, ağız, el.
Aferin sana. Ada artık ses yapmıyoruz. İpek çünkü Emma'yı uyutmuş. Tamam mı? Ekran başındaki sevgili izleyicilerimiz sizler de sessiz olun. Kanalımıza abone olun. Videomuzu beğendiyseniz de videomuza like atın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Görüşürüz.